Hoş geldin Ayşegül.
Deli Ferit. Neresi burası?
Kıskançlıklar Denizi.
Kıskançlıklar Denizi mi?
Hiç şaşırma yavrum, bu ismi ben takmadım.
İyi de nedir burası?
Yavrum, burası senin her şeye sahip olduğun, senden başka hiç kimsenin hiçbir şeye sahip olmadığı yer.
Ne güzel bir yermiş burası. Niye beni daha önce buraya getirmedin?
Bir tanesin.
Ne haber Cenk?
Hadi çalışın be öf be.
Ya Cenk artık bir şey söyle ya. Yıllar oldu Allah aşkına ya.
Çalışın çalışın artık. Çalışın be.
Hı.
Bunlara ne oldu?
Yavrum bunlar imtihandan sıfır aldı. Bunlar okuldan atıldı, sokaklara düştüler.
İnanmıyorum.
Tebrik ederim hayatım. Sen bütün derslerden geçtin. Başarıyla mezun oldun, müjdeler olsun.
Ama bu hiç iyi bir haber değil ki.
Otobüste kaçırdık.
Kaçtı, senin yüzünden kaçtı.
Kaçırdık
Hava da soğuk.
Peki bunlara ne oldu?
Yavrum bunların babası iflas etti. Anladın mı? Bunların 5 kuruşu kalmadı. Bunlar böyle sokağa düştüler. Dilenci oldular bunlar.
Ya hay Allah. Keşke onlar için yapabileceğim bir şey olsaydı.
Var yavrum. Onlara sen yardım ediyorsun. Bu zavallılar senin verdiğin sadakalarla yaşıyorlar. Oo.
Ne haber Selim?
İyi değilim Ayşegül. Sırf sen Tuğçe'yle yazı yazmamı istemiyorsun diye Tuğçe'yle yazı yazmaktan vazgeçtim. Ama kendi yazdığım yazıları da bir türlü beğendiremedim. Böylece en büyük idealim olan yazarlıktan da vazgeçmek zorunda kaldım.
Ama artık ben varım. Öyle değil mi?
Evet ama insanın kendi hayallerinin peşinden koşması kadar güzel bir şey yok. Neyse boş ver. Artık senin.
Ya Ferit enişte ne olur bir şey yap. Ben böyle olsun istemiyorum.
Bence istiyordun ve hala istiyorsun.
Yok artık istemiyorum.
Neden?
Çünkü başkalarının sahip olduğu şey benim sahip olduklarımın değerini azaltmıyor. Ya da başkalarının mutsuz olması beni mutlu etmiyor. O yüzden ben de başkalarının sahip olduğu şeyleri kıskanmayacağım artık.
Aferin yavrum. Nihayet anladın şunu. Hadi ayıl artık, halanlar merak eder.
Ayşegül, Ayşegül, Ayşegül. İyi misin?
İyiyim. Hem de çok iyi.
Ayşegül, gözlerin düzelmiş.
Evet, çünkü kıskançlık denizine gittim ve anladım ki başkalarının sahip olduğu şeyler benim sahip olduğum şeylerin değerini azaltmıyor. O yüzden artık hiç kimseyi kıskanmamaya karar verdim. Çünkü başkalarının mutlu olması beni de mutlu ediyor.
Aferin sana. Oh.
Ay Melda, hatırladım da biz de ne çok yüzerdik o kıskançlık denizinde.
Ay evet, hatırladım.
Melda, ben seni haksız yere kıskandım. Affet beni ne olur.
Sen de beni affet.
Aa, durun durun ben bakarım.
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.